Kritik dedik. Biraz sonra Borsa İstanbul'un açılışını göreceğiz. Bu arada V I O P'ta da açılışın olduğunu söyleyelim. Az önce açılış itibariyle sınırlı bir geri çekilme gözüküyor. Endeks otuz kontratında seksen bir bin üç yüzlü seviyeleri takip ediyoruz. Hemen bir teknik yorum alalım. Bakalım bugünün teknik seviyeleri hangi seviyeler, hem endeks otuz kontratında hem de Borsa İstanbul tarafında. X T B Brokers Menkul Değerler Stratejik Araştırmalar Bölüm Başkanı Halil Reçber telefon attığımızda. Halil Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Burçak Hanım.
Ee, teşekkürler. Önce isterseniz bir endeks otuz kontratındaki harekete bakalım. seksen bir bin üç yüz seviyesinin altında bir önceki gün seksen bir bin beş yüzlerden kapanış olmuştu.
Evet.
Bugün itibariyle satıcılı da bir e, seyirle gün başlıyor gibi gözüküyor. Bu tabii borsanın açılışı öncesi acaba bir toparlanma da olabilir mi? İlk sinyaller hani e, negatif bir seyre işaret ediyor ama ne dersiniz, ne beklemeliyiz bugün e, V I O P tarafında ve Borsa İstanbul tarafında?
Evet, aslında geçen hafta o yaşanan düşüşün ardından oluşan hafta başındaki tepkinin seyriyle beraber aslında dört buçuk yıllık uzun vadeli bir yükselen trend desteğini test ettikten sonra oluşan bir tepki hareketi içindeyiz ve halihazırda bu tepki hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu tepki hareketinin biraz daha güçlenmesi için aslında ifade etmiş olduğumuz o seksen bir bin beş yüz seksen iki bin aralığı bu anlamda bizim çok da tepkinin devam etmesi açısından uzaklaşmamamız gereken bir nokta. Bu anlamda baktığımızda seksen bir bin seksen bir bin üç yüz aralığı belki de ilk e, saatlerde gerçekten önemli olacaktır ama seksen iki bin seksen iki bin beş yüze doğru yapacağımız bir e, hamlede bu uzun vadeli trendin çalışmasının ötesinde kısa vadede tepkinin devamı için e, önemli olacağını söyleyebiliriz. Bu anlamda gerçekten e, aynı şekilde büyük endekse baktığımızda, bist tarafına baktığımızda da altmış yedi bin seviyesini önemsiyoruz ki altmış yedi bin seviyesi çok da önemli bir hareketli ortalamanın hemen e, geçtiği nokta. Bu seviye altında da tabii ki altmış altı binlere hatta altmış beş bin beş yüzlere denk gelen e, iki yüz günlük hareketli ortalama var ki e, iki yüz haftalık hareketli ortalama var ki bu anlamda gerçekten çok önemli destek bölgelerindeyiz ama tepkinin güçlenmesi için e, biraz daha açıkçası belki sektörel bazda hareketlerin, hareketlerin yayılması gerekir. E, hatta e, bankacılık sektör endeksine baktığımızda e, birkaç tane güçlü e, önder e, banka hareketine baktığımızda e, dibin oluştuğu ve tepki hareketinin başladığını görüyoruz. Hatta birkaç güçlü banka endeksi e, hissesinin de endeksi e, bu anlamda bu bölgede tutmaya çalışan bir hareket görüntüsü sergilediğini söyleyebiliriz. Ama e, tabii ki bu hareketin genele yayılması için e, en azından altmış yedi bin seviyesinin üzerinde hareket çok önemli olacak. altmış yedi bin üzerinde kaldığımız müddetçe sıkıntı olmayacaktır ama altmış altı bin, altmış altı bin beş yüzün altındaki e, hareketler veya günlük kapanış bu anlamda bizim tekrar o dört buçuk yıllık e, yükselen trendin geçti altmış dört bin, altmış dört bin yedi yüz seviyesine kadar bir gerileme anlamına gelecek. Ama şu an gördüğümüz kadarıyla bankacılık endeksinin güçlü durması, faizlerdeki E, tekrar tek hane e, gerilemiş olması bu açıdan önemli. E, şu anki tablo e, bu bölgenin dip olmaya müsait olduğunu bize gösteriyor. Tabii her zaman unutmamak gerekiyor. Suriye riski e, mutlaka e, göz önünde bulundurulmalı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber katıldığınız için, değerlendirmeleri.